Merhabalar. Refik Hocam. Merhabalar. Emiş Hanım size de merhabalar. Çünkü emeğiniz çok fazla. Refik Korkmaz eğitimleri birinci modül, ikinci modül, üçüncü modül al, alanlar, uygulayanlar ya da almak isteyen arkadaşlar. Sizlere de merhabalar. Nereden merhabalar? Akdeniz'den merhabalar. Libya'dan, Libya'nın kenarlarından, kıyılarından, lotus çiçeklerin olduğu yerlerden merhabalar. Cebeli Tarık'tan, Atlas Okyanusu'ndan merhabalar. Tek gözlü devlerin olduğu yerden merhabalar. Kirke'nin diyarından merhabalar. Payyaklardan, iyilikler diyarından merhabalar ve Odysseus'un Penelopes'ine kavuştuğu yerden merhabalar. Refik Korkmaz eğitimleri gördüğünüz gibi her yerde. Refik Korkmaz eğitimlerini eğer sizler de birinci modül, ikinci modül, üçüncü modülü benden almak isterseniz beni arayabilirsiniz. İsmim Cankat Bakır. Ankara'da ikamet ediyorum. Telefon numaram sıfır beş otuz iki beş yüz altmış sekiz elli elli dört. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim arkadaşlar.